Fikri Kereviz izleyeceğiz. İlkiyle başlıyorum.
Of of.
Ne oldu?
Bir şey yok anne.
Bir yerin mi ağrıyor?
Yo.
Başın mı ağrıyor?
Ağrımıyor.
Sana o kadar dedim ki o telefona saatlerce bakma diye. Bir de biraz dik dur, kamburun çıkacak.
Ne alaka oğlum, ne alaka?
Of of. Of. Kat kat giyindim ama hala üşüyorum ya. Neyse bari kafeye gidince ısınırım.
Hoş geldin.
Hoş buldum da sen böyle üşümüyor musun?
Yok ya, çok üşümüyorum. Hava soğuk mu ki?
Yo, sıcak.
Ya şimdi kızlar olunca ne değişiyor ki oyun?
Of kat. Lan ne var ya? Bak şimdi sen bana 10 tane vuracaksın, ben sana bir tane. Tamam lan. Sıra bende.
Ben kardeş olduğum için buna %0 puan veriyorum. Çünkü ben bir kardeşim yani, ben de aynısını yaptığım için karşıyım yani. Tamam.
Of, burnum sürekli akıyor ya. Aslında bir sümkürsem rahatlarım da. Şimdi sınıf çok sessiz. Herkes sınava odaklı. Ayıp olur. Of, öksürsem rahatsız olurlar mı acaba? Sonuçta bir kere öksürsem çok dikkat çekmem herhalde. Of, hayat çok zor.
Aynı ben. Aynı ben. Hiç kıyaslayamıyorum. Aynı ben.
Yapma, düşersin. Bak düşeceksin. Kime diyorum?
Ben de bir kere böyle yapmıştım. <laughs> Bana da aynısı olmuştu.
İnsanlar Temu'nun bir aldatmaca olduğunu
Ya
Abi yanları makineyle al, üstler kalsın. Tamam tamam. Senin ben elinin ayarına sokayım abi ya. Of of.
biz de öyle değil valla.
Lan ne oldu, iyi misin? Bir şey yok ya, ufak bir sıyrık işte. Abartma.
Aynı ben. Bakın dur. Video bitmemiş.
Ah, ölüyorum. Çok kötüyüm. Ölüyorum.
Bıçak saplayınca hiçbir şey demem ama hasta olunca okula gitmemek için her şeyi söylenirdim.
Alo, efendim. Aa, şimdi nasıl? İyi mi bari?
Kim o? Kim kim?
Ha, anladım kanka.
Kim aradı? Baban mı? Yoksa teyzen mi?
Tamam tamam. Haber edersin o zaman.
Yoksa halan mı? Kim o, kim?
Tamam tamam.
Kim?
Anne arkadaşımla konuşuyorum ya.
Ben öyle bir şey şart değilim çünkü annemle babam benim ayrı, bu yüzden çok bilmiyorum.
Al bir de nereye? Dondurma mı o? Aha vallahi dondurma. Ha? Ya bu ne?
Ben de böyle şeylerden bıkıyorum. Bak dondurma görüyorum. Açıyorum. İçinde başka bir şey var. Sinir krizi geçiriyorum resmen ya.
Ne oldu annenle? Annenle? Şşş. Al şu parayı koy cebine. Annene de söyleme. Teşekkür ederim annenle.
İşte böyledir. Ama eğer ki gösterirsen annene, anne paranı alır ve asla vermez.
Oğlum biber dolmasının hep içini yiyorsun ama. Dışını da yesene.
Anne dışını sevmiyorum ya.
Ya sen ne biçim insansın? Dışını yemezsen ne anlamı var onun? Yeni yeni icatlar çıkarıyorlar başımıza.
Babam hep yani demek istediğim babalardan <laughs> nefret ederim. Hele ki böyle babalardan, normalde ben babalardan asla nefret etmem ama böyle babalar olunca duramıyorum ya.
Tezcan. Tezcan. Ne oldu? Gel bir gel. Of, ne oldu ya, ne var? Şu suyu versene.
İsme bak. Bir de evet benim abim de öyle yapıyor her zaman. Gel gel diyor, şu suyu versene diyor. Ben diyorum ki kendin al. Kalk kendin al diyorum, gidiyorum.
Baba arkadaşlarla gezmeye gideceğiz de para verir misin?
Tamam içeri git. Pantolonumun cebinden 100 lira al.
Baba 100 lira yetmez ki ya.
Yuh! Neyine yetmiyor 100 lira?
Baba sinemaya gideceğiz, yemek yiyeceğiz, sonra da çay kahve falan yaparız.
Bunlar 100 liraya yapılmıyor mu?
Yapılmıyor kardeşim, yeter be. Size eski topraksınız diye altına sıçtınız ya. Küfür mü ben ettim? Bunu duymadınız. Hem de hiç duymadınız. Tamam mı?
Evet arkadaşlar, soruyu kim cevaplamak ister? Kimse yok mu? O zaman rastgele seçiyorum. Fikri. Fikri. Fikri.
Evet hocam.
Sorunun cevabını söyle.
48 mi?
Oğlum İngilizce dersindeyiz. Ne 48'i?
Bizde şöyle bir şey yaşamadı çünkü benim bilgisayarım yok. Bu yüzden de her şeyi telefondan yapıyorum. Like atın ve ben bir tanecik olsa da bilgisayar alabileyim lütfen.
You know, mods are just so incredibly
Aha, bugün doğum günüm. Bakalım mesaj gelmiş mi? Şuna bak. Kimse mesaj atmamış. Ulan millete gece 12'yi geçtikten sonra mesaj yağıyor. Bir de benim halime bak. Neyse ya, kalkıp okula gideyim bari. Belki orada hatırlayan olur.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Ya teşekkür ederim. Unutmamışsın. İyi ki varsın.
Bir şey diyeyim mi? Benim doğum günümde küçük olduğum için bir de arkadaşlarım olmadığı için hiç kimse bana bir şey yazamaz zaten. Telefonum bile yok benim. Ayrıca kartların öyle bir şey yaptığını yeni fark ediyorum.
Bu soru da böyle işte. Anlamadığınız yer var mı?
Fikri, oğlum niye konuşuyorsun?
Hocam ama herkes konuşuyor.
Sabahtan beri bakıyorum bir tek sen konuşuyorsun. Yarın çağır velin gelsin.
Bütün hocalar böyle. Bizim sınıfta iki kişi var. Konuş konuş bitmiyor. Asla bitmez.
Kanka, şimdi ders İngilizce mi? Hı hı. Of, yine başlıyoruz.
Good morning class.
Good morning teacher.
How are you today?
Fine, thanks and you.
Fine, sit down please.
Bir şey değil mi? Bence yani öyle oluyor ya, bizim İngilizce öğretmeni az çok seviyorum. Çünkü çok daha nazik.
Misafirler geldi. Al şu tabağı, otur burada güzelce ye. Bir şey istersen seslen, gelirim.
Şu da tabağa bak be. Benim annem bile böyle tabak hazırlamaz. Öyle söyleyeyim.
Oğlum odana götürme, dökersin.
Bir şey olmaz anne ya.
Ben de tam tersi oluyor normalde. Odama götürüyorum suyu. Kırılması yerine suyun içindeki yatağa dökülüyor yani. O saçma bir şey.
Teşekkürler.
Oğlum evde mis gibi barbunya yemeği var ya. Niye yemek söylüyorsun? Paran çok herhalde.
Anne ben barbunya sevmiyorum ya.
Hepinize ayrı yemek mi yapacağım? Zıkkımın kökünü ye.
Şey değil mi? Her zaman şunu merak etmişimdir. Barbunya ne? Ne yani? Şu videonun altına yazın. Barbunya ne? Hiçbir şey anlamadım. Bir de bir şey değil mi? O gizlice nasıl sipariş etmiş? Hiç anlayamadım.
Alo, efendim kanka.
Uyuyor muydun lan sen?
Yok kanka, ne uyuması? Çıkıyorum şimdi evden.
İyi hadi bekliyoruz bak, geç kalma ha.
Tamam tamam, ayakkabımı bağlıyorum şimdi.
Tamam tamam, kapat hadi.
Ben hiç böyle yapmam.
Of, şimdi karanlık buz gibi havada okula kim gidecek ya? Çok uykum var zaten. Acaba bugün okula gitmesem mi? Devamsızlık hakkım da var nasıl olsa. Gerçi anneme gitmeyeceğim desem şimdi bir ton laf eder. Hasta numarası yapsam belki inanır. Of, hayat çok zor.
Bir şey diyeyim mi? Evet ya, çok kötü oluyor öyle. Şöyle yorgun kalkıyorsun. Buz gibi havada okula gideceksin. Yok öyle şey. Yok.
Random game.
Ya
Hiç çalışasım yok ya. Of. Acaba Ahmet ne yaptı? Dur bir arayayım. Alo, kanka ne yapıyorsun? Ne yapayım kanka ya, oyun oynuyorum. Sınava çalışmıyor musun? Yok kanka ya, çalışasım gelmedi. Benim de. Boş ver ya, birlikte düşük alırız. Helal be, adamsın.
sınıfta kalma söyleyeyim ben sana, bir de sen okul arkadaşını nasıl arıyorsun ya? Ben her zaman ona şaşırmışımdır. Küçük bir çocuk ve okul arkadaşını arıyor ya. Ya nasıl bir şey bu?
Evet, bu sorunun cevabı kaçtır? Ahmet söyle. 12 mi hocam? Ya oğlum 12 nasıl buluyorsun anlamıyorum ki. Yanlış.
Oh, iyi ki beni kaldırmamış.
Bakın arkadaşlar, formülü zaten
Ben de 12 diyecektim. Boş yere azarlanacaktım. Kıl payı kurtuldum vallahi.
X'e değer verecek
Neyse, daha da parmak kaldırmam.
karşınıza çıkıyor. Neyse bir sonraki soruyu da Fikri çözsün.
Tamam, tam düşündüğüm gibi oldu. Bir de bizim hoca öyle değil ya. Öyle değil. Ya öyle asla olmaz.
Müziği de açayım. Heh. Şimdi uzaklara dalarak düşüncelerimle baş başa kalabilirim.
Cehenneme gitme yolum.
Anne civciv alalım mı?
Oğlum o nereden çıktı şimdi?
Anne ne olur.
Ay iyi tamam.
Oley!
Oğlum hastaymış demek ki, ne yapalım? Ağlama.
Evet ya, hep böyle oluyor. Geliyorsun yeni bir hayvan alıyorsun. Resmen hasta çıkıyor ya. Ya ben böyle işin nasıl hasta çıkabiliyor ya? Nasıl yani? Alıyorsun. Adam bence civcivi hasta olarak alıyor. Aa, ben düşündüm. Şimdi geliyorlar akşamları civciv şey yapınca gömdüğü yerden çıkarıyorlar. Sonra onu yeniden canlandırıyorlar. Öyle bir şey yani, ben bilmem. Gerçi bilmezsem niye böyle bir şey dedim de. Benim teorim yani bu.
Kral maç yapacağız da adam eksik. Gelmek ister misin? İşte bu. Kendimi futbolda kanıtlayabileceğim o an geldi. Olur kanka. Tamam o zaman kaleye geçersin, kalecimiz eksik.
Abi ya ben futbol oynamayı sevmem normalde.
Ya kendine fazla koydun. Öf, bitti işte, ne yapayım? Ya bardağından biraz koy. Ya iç işte. <laughs> Of tamam be.
<laughs> Ya kendi...
Bir şey diyeyim mi? Benim abim de böyle. Kendisinden fazla koyuyor. Sonra taban içtiği şeyden koymuyor.
Bu ne ya? Of, keşke yatacağıma biraz daha çalışsaydım. Yine düşük alacağım.
Oğlum sınavın nasıl geçti?
İyi geçti ya, idare eder.
İyi, hadi bakalım.
Bir şey diyeyim mi yani? Bir şey diyeyim mi? Yani ben de öyle ara sıra oluyor ama çok da olmuyor yani.
Harbiden doğru ha. Ne oldu? Kanka biz seninle kaç senedir arkadaşız? 5-6 sene olmuştur. Birbirimizin her şeyini biliriz değil mi? Herhalde kanka. Peki o zaman sana soru. Benim doğum günüm ne zaman? Söyle.
İşte o meşhur soruyu sorduktan sonra biz.
Melisa'nın montunun üstüne montumu asayım bari. Çünkü ona aşık oldum.
Montunu başka yere asar mısın? Berkecan gelecek birazdan, o asacak montunu yanıma.
Tamam.
Ben hiç kızdan hoşlanmam.
Güzel çıkıyor muyum?
Evet.
Ya benim pastam nerede kaldı? Benim de pastam geldi, içeceğim yok ya. Alo.
Tam da düşündüğüm gibi böyle, her zaman böyle.
Ha. Lan. Aa, ne oluyor lan? Aa, kolum. Aa.
Hani dersin ya tuvalette çok oturunca ayağın şey olur, sonra yürüyemezsin. O acıyı hem seviyorum hem de sevmiyorum. Anlayamıyorum o acıyı.
He.
İşte dünyanın boşuna atlama anı.
Oh, sonunda gelebildim okula. Şimdi kafayı koyup mis gibi uyurum. Vallahi bıktım ya. Ne oldu? Ya dün sabahtan başladım, geceye kadar ödev yaptım.
Ne ödev?
Bence yalan.
Evet çocuklar, şimdi tahtadan bir listening açıyorum, dinleyin. Evet, kim Türkçe'ye çevirmek ister? Evet.
Evet ya, bir şey açarlar. Hiçbir şey anlayamazsın. 0.com.
Ay aşkım çok kötü oynadım ya.
Aşkım hayır, kötü oynamadın. Çok iyi oynadın.
Ya teşekkür ederim.
Ulan bu çocuğu. Daha önündeki adamı vuramıyorsun.
Kes lan sesini. Kolaysa sen vur. Lan sabahtan beri takımı ben taşıyorum zaten.
Bir şey diyeyim mi? Benim aşkım yok. Bu yüzden bu işe hiç gülmem.
Evet çocuklar, teneffüse 10 dakika kalmış. Bugünlük bu kadar. Serbestsiniz.
Ya yapmasana şunu. Arkadaşlar biraz sessiz.
Kardeşim yani gelmiş başıma bunu.
Kime diyorum? Kızım ya sen bilirsin ya. Tamam, açın kitapları. Derse devam ediyoruz.
Ya hocam ya.
Ya evet ya, bizim sınıfta iki kişi var. Hemen sesi başlatıyorlar. Herkes de onun aynı taklidini yapmaya başlıyor derken öğretmen yine kitabı açın diyor. Çok sinir bozucu bu.
Bakalım. İlk soru doğru. İkinci soru o da doğru. Üçüncü soru. Ha, B şıkkıymış cevap. Ya zaten ben ilk başta B'yi işaretlemiştim. Sonradan değiştirdim. O yüzden bunu doğru sayıyorum. <laughs> Bakalım.
Aynı ben.
Kanka şu camı bakalım.
Aynı ben bu video, tamam mı? Aynı ben.
Kanka şu camı açsana biraz.
Ya camı açmasana.
Ama içerisi çok havasız.
Ya hasta olacağım. Açma.
2 dakika açık kalsın, kapatacağım sonra.
Açma.
Ya bütün kızlar böyledir ya. Bence böyle, bizim sınıftakiler öyle değil ama başka bütün kızlar öyledir. Yaptığına göre fikri kereviz.
Hey patron, ceketleri gel.
Uf ben.
Ahmet'in bana yaptığını gördün değil mi? Adam değil adam. Sen de konuşma kanka bundan sonra onlarla. Kanka sizin aranız bozuk olabilir ama bana bir şey yapmadı ki.
Gerçekten benim arkadaşım da böyle yapıyor, ben de öyle yapıyorum.
Onunla konuşursan benimle konuşma. Yani sen onları sevmiyorsun diye ben de sevmemek zorunda değilim.
Her zaman böyledirler.
Bir daha seni buralarda görmeyeyim, pis ederim ha. Tamam abi. Ya geçen sokakta yürürken bir keko geldi bana sataştı. Vurmaya çalışıyor falan derken buna bir kafa attım. Sonra bir yumruk direkt devrildi yere.
Abi yok ya. Ben o konuyu hiç anlatmaz geçerdim.
Pardon, metro ne tarafta acaba?
Beyler sabah yanıma bir kız geldi. Dedi ki sen ne kadar yakışıklısın, şöyle böyle Instagram'ını ver falan.
Pardon,
Yok öyle bir şey demem. Şimdi bekleyin. Tamamdır. Yeniden geçtik.
metro ne tarafta acaba?
Bıktım lan senden. Asıl ben bıktım lan. Yürü git lan yanımdan. Asıl sen git lan. Gitmiyorum lan. Ortaya da bir çizgi çekiyorum. Bu çizgiyi geçmeyecek.
Tamam arkadaşlar.
Sana ne lan, geçerim. Geçmeyeceksin lan. Göçeceğim lan. Geçmeyeceksin.
Aynı ben.
Bıktım lan senden.
Evet çocuklar, tahtadaki soruyu kim çözmek ister?
Aha 40 yılın başı bir soruyu çözebildim. Hocam, hocam, ben, hocam. Hocam cevap 80 mi?
Evet yavrum, aferin.
Evet ya, parmak kaldırıyor. Sonra başka bir parmak kaldırmadan söylüyor. Gıcık oluyorsun ona.
Beyler, beyler herkeste mikrofon var mı?
Evet
Selam, herkese iyi oyunlar.
Aha kız. Selam. Nasılsın?
İyiyim, sen?
Kanka niye sesini kalınlaştırıyorsun? Ne kalınlaştırması? Benim sesim böyle.
Ben kız görünce böyle bir şey yapmam.
Fikri 35.
Oley be!
Melis 98.
Ya ben 100 bekliyordum ama. Niye 98 aldım ki? <laughs> Hocam kağıdımı görebilir miyim?
Tüm kızlar böyle.
Ödevin nerede yavrum?
Hocam evde unuttum ya.
Kendini de evde unutsaydın.
Gerçekten evde unuttum hocam. Bu seferlik eksi atmasanız olur mu?
Tamam, bu sefer bir şey demiyorum ama yarın getirip gösteriyorsun ödevini. Yoksa eksi atarım.
Tamam hocam, çok teşekkürler.
Arkadaşlar tamamıyla gerçek.
Ay zaman ne çabuk geçmiş. 4 saattir konuşuyormuşuz ama anlatacaklarım bitmedi. Bakın şimdi.
Beyler 1 milyon dolar verseler. Olur.
Ay zaman ne çabuk.
Arkadaşlar tabii ki de böyle bir de 5 dakikamız kaldı. Söyleyeyim size, her şey böyleden ibarettir.
Lan niye ağlıyorsun?
<laughs> Annem yok.
Ya markete falan gitmiştir. Gelir birazdan. Ağlamasana. Allah Allah.
Ben kardeşim ama hiç böyle yapmam annem gidince. Zaten ben az çok annesiz büyüyorum.
Lan niye ağlıyorsun?
Ne alaka? Orayı geri alalım. <laughs> O evet, yani yaşıyorum onunla birlikte. Tamam hadi. Geçiyorum.
Anne dişim sallanıyor.
Aç ağzını bakayım.
Aa.
Bu mu?
Hı hı.
O kadar fazla acıtmıyor. Böyle yapınca benim kulaklarım acıyor.
Evet. Bu soru da böyle çözülüyor. Anladınız mı?
Tamam. Peki tahtadaki soruyu kim çözmek ister? Niye kimse parmak kaldırmıyor? Niye anlamadığınızı söylemiyorsunuz? Öğrenmek mi istemiyorsunuz? Size bir şey öğretmek istiyorum ama yok. Neyse arkadaşlar, ben dersimi anlatır giderim. Paramı da alırım. Ne yaparsanız yapın.
Bence öyle. Bence öyle ama bizim sınıfta hiç öyle bir şey olmadı yani.
Evet. Oğlum bırak şu tableti, kalk biraz ödev yap.
Of tamam ya.
Aynı abine çektin yavrum. Aferin.
Ben ne yaptım şimdi ya?
Sus. Senin kardeşine örnek olman gerekirken sen de aynısın. O telefon elinden düşmüyor. Akşam babanız gelsin, o zaman görüşürüz sizle.
Evet ya, her konuyu abiye şey yapıyorlar, kilitliyorlar.
Oğlum hadi gel pazara gidelim. Poşetleri taşımama yardım et.
Of tamam. Ulan ne erkeğim be. Şuna bak şuna. Kaç poşet taşıyorum. Fena güçlüyüm ha. Anneme bir poşet bile taşıtmıyorum. Adamım ben, adam.
Bana hiç öyle bir şey olmuyor.
Of böyle olmayacak ya. Artık tembellik, üşengeçlik yok. Kendime haftalık ders programı hazırlayacağım ve ona da uyacağım. Bundan sonra böyle artık.
Hep böyle olur. Aynı ben oluyorum ya. Böyle böyle diyorum. Sonra yarın kalkamıyorum.
Hocam sınavları okudunuz mu?
Okumadım yavrum. Ben kaç tane sınıfa giriyorum biliyor musunuz? Geceleri sınavları okumaktan uykusuz kalıyorum. Yardım eden de yok. Üstüne çoluk çocuk yetiştiriyorum. Benim de bir hayatım var. Tabii hiç düşünmüyorsunuz bunları. Siz ne kadar sorarsanız o kadar.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hocam sınavları okudunuz mu?
Okumadım yavrum. Ben kaç tane sınıfa giriyorum biliyor musunuz?
Hani duygusal olur ya, anne gibidir.
Geceleri sınavları okumaktan uykusuz.
Evet.
Evet çocuklar, bugün ders işlemeyeceğiz. Sessiz ve sakin bir şekilde konferans salonuna ineceksin.
İşte aynı bizim sınıf.
Of sıkıldım ya. Bir 5 dakika mola vereyim, sonra çalışırım. Neyse ya. Yarın sabah erkenden kalkıp çalışırım.
Aynı ben be. İşte fikri kereviz dediğin ben olur.
Oğlum, hadi yat artık, bak yarın erken kalkacaksın.
Tamam ya, yatarım. Uykumu hiç alamadım. Keşke erken yatsaydım. Kafama s**eyim.
Her zaman böyle, her zaman böyle. Bütün erkekler böyle.
Oh, sonunda son derse geldik ya.
Ya Tamina, sen hep ben, hep böyle, hep ben gibi, benim gibi falan diyorsun. Düzgün bir yorum yapar mısın?
Yani. Arkadaşlar, videoyu bitiriyoruz. 25 dakika geçti. Görüşürüz.